Bugün bu müjdəni Azərbaycan xalqına verirəm. Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır. Yaşasın Azərbaycan!
44 gün süren şanlı bir mücadele. Vatanı için ölüme koşan kahraman Azerbaycan askerleri, askeriyle, komutanıyla bütünleşen fedakar bir halk. Tarihe kanla yazılan büyük bir destan. 28 yıl süren bir işgalden sonra burçlarında şerefle dalgalanan şerefli bayraklarımız. Azatlığın kutlu olsun Karabağ. Zaferin mübarek olsun can Azerbaycan. Ruhun şad olsun muzaffer vatan evlatları. Size selam olsun yiğit askerler, gaziler, şehitler. Ve azatlığa mührünü vuran Ali Başkumandan'a selam olsun. Bugün bu kutlu zaferin birinci yıl dönümünü coşkuyla kutluyoruz. Merkezi İstanbul'da olan İpekyolu Kamu Diplomasisi ve Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'yla merkezi Bakü'de bulunan Azerbaycan Türk Evi İşbirliği'nde kardeşliğin ve bir millet iki devlet ülküsünün şahlandığı yeni bir sevinci birlikte yaşıyoruz. Başkanlığını Doçent Doktor Tenzile Rüstemhanlı ve Doktor Seyfullah Türksoy'un yaptığı sivil toplum kuruluşları yaklaşık 30 yıldır başta Karabağ'ın işgali ve Hocalı soykırımı olmak üzere Türk dünyasının milli meselelerini kurultaylar, çalıştaylar, konferanslar ve mitinglerle sürekli gündemde tutmuştur. Türk dünyasının büyük şairi Sabir Rüstemhanlı'nın dediği gibi, bir kökümüz doğudadır, bir kökümüz gün batanda. Biz tarihin yoldaşıyız, dünya boyda bir vatanda. Ve yine Azerbaycan'ın istiklal şairi Bahtiyar Vahapzade'nin dediği gibi, Bir ananın iki oğlu, bir amacın iki kolu. O da ulu, bu da ulu. Azerbaycan Türkiye. Dinimiz bir, dilimiz bir, ayımız bir, yılımız bir, aşkımız bir, yolumuz bir. Azerbaycan Türkiye. Bir milletiz, iki devlet. Aynı arzu, aynı niyet. Her ikisi cumhuriyet. Azerbaycan, Türkiye. Bu duygularla bir kez daha haykırıyoruz. Yaşasın Türkiye-Azerbaycan kardeşliği.
Nə oldu Paşinyan? <laughs> Yol çəkirdin Cəbrayıla. Rəqs eləyirdin. Nə oldu bə status? Cəhənnəmə getdi status. Gora getdi status. Gorbagor oldu status. Yoxdur status. Və olmayacaq.